Bu ne? Bu izleyeceğin şey sana iyi gelmeyebilir. O yüzden iyi düşün. Ya da bence sen hayatına kaldığın yerden devam et. Tak tak, öyle bir opsiyon yok. Hadi. Peki, günah benden gitti o zaman. Benim sağım solum belli olmaz. Şu an çok gerildim ve gitmek istiyorum. Olmadı de bana Tuğçe bu. Bu olmadı de bana. Emre... ...biliyorum bak bu senin için çok ağır. Ama bilmeye hakkım vardı. Olmadı bu hayvan herif. Olmadı! Emre... ...bak Ali'ye hiçbir şey söylemeyeceksin tamam mı? Yoksa beni mahvedersin. Boynuzlamış lan beni. Boynuzlamış, öpmüş kızı. O kız da onu seviyor! Hayır! Hayır, gördüm. Zorla öpmüş onu, zorla geberteceğim o herifi. O herifi geberteceğim o herifi. Bak sakin ol tamam mı? Sakinleş. Sakin olmak ya. İnceldiği yerden kopacak. kopacak. Emre sakin ol! Bana söz verdin! Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Ya nasıl yapar bunu bana ya? O benim kan kardeşimdi, can kardeşimdi, her şeyimdi. Nasıl bunu bana yapar Bilmiyorum. ya? Sakin. neredesin ali yolda basket sahasındayım. gel saat tersi sürü şimdi anneme geçiyordu gel ali gel basket sahasındayım. gel her şey yolunda mı konuşacağız seninle konuşacağız seninle konuşacağız 10 dakika bekliyorum hadi hadi Ne iş? <laughs> Gecenin bir vakti niye burada olduğunu söylemeyecek misin? Sen söyle. Soru neydi? Selin'i neden öptün? Sakın inkar et. Yalan söyleme gözlerimle gördüm Ali. CD'yi gördün. CD'yi gördüm. İnkar etmeyecek misin? Şakaydı demeyecek misin? Hayır demeyeceğim. Yalan demeyeceksin da. Yani yalan yok. Montaj yok. Hiçbir şey yok. O gördüklerin hepsi doğru. Bu şerefsizliği yaptın yani bana, öyle mi? Sizi ilk gördüğümde de ben haklıydım. Orası öyle değil. Nasıl değildi lan? O dostluk masalları falan hepsi montajdı, değil mi? Ben haklıydım, ben haklıydım. Bu şerefsizliği yaptın bana. Melisa'nın döndüğü gün bana vur demiştim buydu lan sebebi? <laughs> nasıl yaparsın lan bunu nasıl yaparsın lan? Nasıl yaparsın? Bu muydu lan senin arkadaşlık anlayışın? Bu muydu kardeşlik anlayışın ha? Ulan dalga mı geçiyordunuz lan benimle? Dalga mı geçiyordunuz benim oyunu derken ha? Selim bir şey yapmadı. Ya doğruyu söyle doğruyu. Sen yaptın tabii sen yaptın. Sen benim kardeşimdin. Kardeşten öteydik. Anlattım sana her şeyi. Aşığım dedim. Bu yapılır mı bana yapılır mı? <laughs> Ben mi istedim böyle olmasını? Sana söyleyecektim. O CD sana ben verecektim ben. O CD sana ben verecektim. İtiraf edecektim ama yapamadım. Öylesine bir şey de Ali be. Öylesine bir şey de Sevmedim de yalan söyle. Yalan söyleyemem. Yapamam. Yalan söyle, yalan söyle. Yeter! Yeter! Sevdim! Ben de sevdim! Ben de sevdim! Duy! Herkes duysun! Sevdim! Bak! Deli gibi aşığım anladın mı? Aşığım! Lan sen sevemezsin! Sevemezsin sen! Sevenezsin. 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 sen sevenezsin, <gülüyor> <Seviyorsun>. <gülüyor> sevemezsin! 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 Sen sevemezsin! Sevmiyorsun! Lan sevmiyorsun! Sevemezsin Ali! sevemezsin Ali. Sen sevemezsin. Sevemezsin Ali. Sevemezsin. Sevemezsin kardeşim. Selin'e bir şey söyleme. Onun hiçbir suçu yok. seninle görüşeceğiz. Ali Mertoğlu bitti.